Merhaba arkadaşlar. Bugün size ıspanaklı börek yapacağım. 500 gram kadar ıspanağım var. 2 tane büyük kuru soğanım var arkadaşlar. 2 tane büyük doğradım böyle onları. Çok ince de değil, kalın da değil, bu şekilde. Bu 500 gram ıspanağımızın içine atıyorum. Zaten o varken de şey yapacak onlar. Böyle bir tepeleme bir tahta kaşığı tuz atıyorum. Bir tatlı kaşığı şeyinde herhalde. Bir tane yumurtam var arkadaşlar. Burada bir çay bardağı sıvı yağ var. Hazır yufkadan yapacağım. Yufkam da altılı pakette var arkadaşlar. Şöyle biraz karabiber serpeceğim. Bir çay kaşığı kadar herhalde. Ölçü yapmıyorum. Az bir şey de pul biber atıyorum. Çok az bir şey, acı olmaması için. Çünkü acı biraz pul biberi. Bir kaşık da böyle dolu dolu salçam var. Biber salçası kullanacağım. Burada da tulum peynirim var. Bir parça, bir parça da normal peynirim. Onları güzel böyle ufalayıp onları da atacağım içine. Daha güzel lezzet veriyor. El açması yapmadım. Bugün dolabımda yufkam vardı, almıştım. Onları değerlendirmek istedim bugün. Bu şekilde onları da atacağım içine. Yağımızı attık, tuzumuzu attık. Bunları güzel öldüreceğim arkadaşlar. Ben kavurmuyorum. Ispanağı da, soğanı da kavurmuyorum. Öldüreceğim güzel elimle. Yumurta, peynir, tulum peynirim. Çok az biraz da olsa tulum peyniri tat veriyor. Ispanağımı da çok ince ince kesmedim. Körpe ıspanaklar bahçemizden topladık. Körpecik. Güzel elimden güzel yoğuruyorum arkadaşlar. 500 gram kadar rahat olsun diye böyle büyük bir kabın içinde eziyorum onları.
Pişmeyecek diye hiç düşünmeyin. Çok güzel pişiyor. Şimdi bunları güzel hazırladım arkadaşlar. Bu burada dururken ben iç sosunu da hazırlayacağım size. Onu da bir göstereceğim. Bunu alıyoruz kenara. Elimi bir güzel yıkıyorum. Yıkadım elimi. Şimdi iç sosumu göstereceğim. Videomu kesmiyorum ki gözüksün diye. Sosuma yine bir tane yumurtam var arkadaşlar. Bir yumurtam var. Yine bir çay bardağı sıvı yağ olacak. Onu bir çay bardağı koyuyorum yine. Siz görün diye kesmedim videomu da. Bir çay bardağı da sıvı yağ var. Dolu dolu. Onu da koyuyorum. Çok az da böyle bir tuz atıyorum. Çünkü şeyin içinde de var. Az bir tuz atıyorum. Bunları güzel böyle çırpıyorum. 2 bardak süt atıyorum. 2 bardak. 2 bardak da sütümüzü koyduk arkadaşlar. Onu yine biraz çırpacağım. Bir tane maden sodası atıyorum. Onu da güzel karıştırıyoruz. Şimdi tepsimize alıyoruz. Tepsim de benim bayağı bir büyük tepsim. Onun da altını böyle güzel yağlıyoruz. Kaşığımızı çıkartıyoruz içinden. Şimdi arkadaşlar yufkalarımız, 6 tane yufkamız var. Fazlalıkları arkaya atıyorum. Daha rahat çalışma yapayım diye. Şimdi 6 yufkamız. Bunlar biraz kalın yufka olduğu için böyle çarpa çarpa ayırıyoruz. Çarpmazsanız ayrılmaz bunlar bu kadar rahat. Ve elimle arkadaşlar böyle yağlıyorum tepsime. Bir tane yufkamı altı kuru olarak seriyorum. Büzgü yaparak bu şekilde seriyorum.
Şimdi arkadaşlar, burada hazırladığımız sosa şöyle gösterebilirim size. Şunu böyle içine koyup çıkartıyoruz. Islatıyoruz içinde. Bunu gelişi güzel. Yine aynı şekilde büzgülü tarafına ama sosun içine batırıyoruz yufkayı. Bu şekilde batırdık. Harcımızdan alıyoruz. Atıyoruz. Pişmeyecek diye sakın düşünmeyin. Çiğden de olsa çok güzel pişiyor. Yarısını koyuyoruz bu şekilde. Yarısını koydum arkadaşlar. Yine bu yarısını alıyorum. Hiç sorun değil. Yine böyle elleriniz kirli de olsa. Ben elimle yapmayı daha çok şey yapıyorum. Öyle fırçaymış, kaşıkmış pek kullanmayı sevmiyorum. Gerekmedikçe. Ama yufkalarımız yapışıyor. Yine aynı şekilde çıkartıyoruz. Böyle yine seriyoruz arkadaşlar. İki yufkayı da bu şekilde böyle yapıp sereceğiz. Çünkü yapıştığı için parça parça yufkalar, hazır yufkalar yufkacıdan alırsanız daha güzel olur. Öyle paket yufkalar aslında güzel olmuyor ama almış bulundum. Hiç gelişi güzel. Kapatabilirsiniz. Hiç sorun yok. Parça parça da olsa. Böyle. Bu şekilde. Bu iki yufkayı da açtıralım, hazır olsun.
Onları da açtırdım. Öbür kalan ıspanağımızı da yayıyoruz. Ispanağınız kalırsa, fazla kalırsa bu şekilde buzluğa koyup bir gözlemenin içine katabilirsiniz sonra. Olabilir ya, fazla da olabilir. Kimi bazen fazla da elimiz kaçıyor. <laughs> Öyle. Güzel sıyırıyoruz. Şimdi ıspanak bol arkadaşlar. Biz de bahçeye ekmiştik. Oradan değerlendiriyoruz. Ispanaklar çok bol şimdi. Ucuz. Bunu pırasalı da yapabilirsiniz. Kıymalı, her türlü peynirli olur. Aynı şekilde hep ıslatıyorsunuz. Bu şekilde hep ıslatıyorsunuz. Soda güzel kabartıyor onu. Öyle. Hiç korkmayın, ıslansın. İstediğiniz şekilde siz onu kendiniz koyabilirsiniz. Hiç çekinmeyin. Yırtılmış, parçalanmış. Hiç sorun değil. Şimdi kış öğlen yanına bir de ayran yaptın mı öğlenleri süper oluyor. Bu şekilde. Neyse. Şimdi böyle. Bu kalan suyun içine şöyle yapalım. Kalan suyu da güzel bir yediriyoruz böyle üzerine. Hiç korkmayın arkadaşlar. Fazla fazla gelsin. Böreğiniz daha lezzetli olacak. Şu şekilde. Şöyle. Üzerine de biraz isterseniz tabii sizin zevkinize kalmış. Biraz çorotu, susam. Ben karıştırıyorum her zaman. Şu şekilde serpiyorum.
Fırınımı takacağım, kızarana kadar pişireceğim. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Piştikten sonra tekrar göstereceğim size. Denemenizi tavsiye ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğeniyorsanız beğen tuşuna basmanızı rica ediyorum. Piştikten sonra tekrar göstereceğim arkadaşlar. Böreğimiz bu şekilde. Şimdi böreğimiz pişti arkadaşlar. Çıkartıyorum. Çıkardım. Çok güzel kızardı. Ve üzerine şöyle yarım bardağı kadar su aldım ama hepsini koymuyorum. Şu şekilde ıslatıyorum. Ufak bir bez üzerine ince bir bez örtüyorum. Bu şekilde biraz kalacak. Ondan sonra dilimlemeye geçeceğim. Biraz yumuşaması lazım. Fırından çıktığı için. Böyle. Şöyle biraz duracak. Ondan sonra dilimlemeye hazır. Böreğimi dilimledim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir alayım kenara. Ondan sonra bir dilim çıkartacağım size göstermek amaçlı. Bu şekilde. Çok sıcak ama bu şekilde arkadaşlar. İnanın hiç soğanı, ıspanağı bak pişmeyecek diye düşünmeyin. Gerçekten bu maden sodası da çok lezzetli bir görünüm. Yapacakları, yiyecekleri afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.